Uzatmayın hakikaten, bok, bok konusu. Bok komik değil bence ya. Abi bir gün inşaata gittim.
Evet. <clears throat>
Ben bir konteynerde kalıyorum. Yani ofis orası. Bir de işte binada e, bir tane örnek dairemiz var. Abi ben koşa koşa geldim arabadan, acayip tuvaletim var, tutamıyorum altımı. Bir baktım konteynerin tuvaletini biri kilitlemiş. Anahtara bakıyorum ofiste, altıma sıçacağım, duramıyorum falan. Dedim ki gideyim örnek daireye yapayım dedim. Bir koştum abi. Abi o sırada da bizim açılık kapanık kapının şifresini ben yanlış gir. Kapı kilit.
Kaldın içeride.
Giremiyorum. Öbür tarafın da kapısı kilitli.
Hadi şimdi.
Dedim baba bu yaştan sonra altına sıçtı dedirtmedi. O da bir tane ağaç diktirmişti kendi peyzaj. Dibine sıyırdım. <laughs> Abi ağaç da nasıl bir ağaçmış? Bir günde kurudu ya. Bir günde kurur mu abi ağaç?
Abi tabii.
Normalde gübre atılır ama.
E, bir teneke bıraktıysan.
Abi ama işte yani insan gübresi şeymiş, yak, asitliymiş, yakıyormuş. Bir günde ağaç bembeyaz oldu. Dedim ki peyzajcıyı aradım, yaptığınız ayıp dedim ya, getirdiğiniz ağaç bir günde kurudu dedim. <laughs> Adama diyemedim ki ağacın dibine sıçtım ondan kurudu diyor.